Ve bir de deney ve akıl, aslında deneyden de bahsediyor bu adam bu arada.
Ya tabii ki ya akıldan bahsettiği unsur zaten tam olarak hani belki de biraz önce değinmemiz gerekirdi. Deneyim yani. Biz deneyimleyerek öğreniriz diyor her şey. Yani
Algılama, değil mi? Kişisel algılama, deneyim.
ideyi reddetmesinin nedeni o zaten. Yani biz deneyimliyoruz diyor bunları ve bunları hani buna göre daha ahlak anlayışında buna da gireceğiz. Hani iyi kötü ayrımı yaparken hani konjonktürün veya durumun ne gerektirdiğini ölçerek bir iyi kötü ayrım yapıyor zaten kendisi. Hani o yüzden deneyimler her zaman önemlidir diyor.
Bu bilgiyi edinme meselesinden sonra aslında bizim ana konumuz olan bir siyasal felsefeye girelim. Aquinas, Thomas Aquinas siyaseten bir şeyler ortaya koydu mu? Evet, Kürşat'ın dediğine göre, Kürşat'ın anlattığı gibi prenslik yönetimi düzeni üzerine diye bir kitap yazdı, yarıda da kalsa ölümünden dolayı. Ve bir siyasi bir şey ortaya koydu. Ben bunu biraz Kürşat'a sormak istiyorum. Kürşat, devlet meselesine nasıl bakıyor bu adam? Devlet denen şeye nasıl bakıyor? Siyasal sistem, siyasal iktidar denen kavramlara nasıl bakıyor?
Şöyle ki ben bu süreci aktarırken biraz da hep birlikte ele alayım bu konuları. Biraz da eserlerinden alıntılarla ilerleyeyim ki işin özünü iyi kavrayalım. Thomas Aquinas toplumsal düzen hakkında geleneksel feodal ve hiyerarşik görüşlerini o dönem yeni yeni oluşmaya başlayan eşitlikçi görüşlerle birleştirmeye çalışmış. Bu da onun fikri, içtimai düşüncesini şekillendirmiş. Şöyle devam edeyim. De Regime Principium kitabında bahsettiği gibi insan doğası gereği toplumsal ve siyasi bir hayvandır diyor. İnsanlar topluluk içinde yaşarlar ve herkes iyi olduğunu düşündüğü amaca yöneldiğinde farklı çıkarlar onları farklı yerlere götürür. Dolayısıyla toplumsal birlik ve uyum kendiliğinden oluşmaz diyor Aquinas'ın kendisi.
Biz nerede gördük bu siyasal hayvan ya da zoon politikonu ilk başta?
Aristo.
<laughs> Aristoteles'in aslında bağlayan şey bu.
Bu nedenle her topluluk bir yöneticiye ihtiyaç duyar. Bir yöneticiye tabi olmak özgür olma durumuyla bağdaşmaz nitelikte değildir diyor. Summa Theologica'da belirtiyor. Aquinas'ın eserlerinde bahsettiği bu hususlar hakkında ben görüşünüzü çok merak ediyorum doğrusu. Siz bu hususta ne düşünüyorsunuz?
Tabii burada önce Augustin'den ayrıldığı noktadan başlayalım. Hani Augustin'e göre ilk günah, yani ilk günah noktasında birleşiyorlar. Fakat Thomas Aquinas'a göre İsa'nın bu yeni varlık hali ve akıl burada bence Thomas Aquinas'ı doğruluyor. Çünkü doğası gereği toplumsal ve siyasal bir varlık olan insan bir yöneticiye ihtiyaç duyar diyor. Burada da yine Aristocu bir mantığı görüyoruz. Siyasal örgütlenmelerin nihai amacı refah değil, erdem olduğu görüşünü benimsediği için Thomas Aquinas, insanların yaşamasını sağlarken devlet, aile veya işte ne bileyim köy, kasaba gibi yerleşkeler veya yönetimler iyi yaşamasını da sağlamak zorundadır diyor. Bu yüzden aslında insanlar kendisi için iyi olana yönelmek zorundadır. Nihai amaçları mutluluk değil, Erdem olmalıdır bence.
Aquinas'ın aslında esas politik meselesinde böyle vurucu notlar çıkarmaya çalıştım ben. Mesela bu prenslik yönetimi ve düzeni üzerine kitabında yöneticiyi çok enteresan, yöneticiyi bir kişi olarak değil bir ilke olarak görüyor. Diyor ki evet Aristo'nun dediği gibi diyor, yani yönetici önemli, bu ilahiyat açısından da böyledir diyor.
Evet.
Yani bu Hristiyanlıktaki işte evet bu kilise bu konuda yanlış değildir diyor. Yani yönetici lazım. Bu Tanrı'nın yönetimine en yakın tarz budur. İnsanlar arasında da yönetici lazım. İnsan toplumsal bir varlık ve buna bir yönetici gerekiyor. Fakat buna bir ilke olduğunu söylüyor. Aslında buradan çok böyle ciddi olarak demokrasiden mi bahsediyor soruları var. Birçok düşünür, Ullmann gibi mesela, Ullmann'ın kaynaklarından da ben yararlandım çalışırken. Evet diyor, bu halk rejimine yaklaşıyor diyor Aquinas'ın görüşleri. Orada diyor ki yönetici olmalıdır ama bu yönetici evet kral da olmalıdır ama bir temsili sistem de olabilir onun yanında.
Ya şöyle zorlarsak eğer tabii ki demokratik bir nosyona çıkartabiliriz. Fakat hani işin realitesine baktığımızda bu o kadar demokratik bir söylem değil. Yani ilkeden bahsediyor, belki felsefi olarak ilkeden bahsediyor. Fakat ya şey diyor mesela kilise ve ne bileyim devlet ayrıdır diyor mesela, tamam mı bu adam? Hani kilise ve devlet ayrı olmaktan ziyade kilise daha üstündür diyor. Hani şimdi biz skolastisizmi biliyoruz burada. Hani taç giydirmeler bilmem neler falan hani demokrasidir diye, ya ben demokrasidir deyip geçeyim, tamam.
Şöyle, kilise daha üstündür demiyor aslında tam olarak.
Haklısınız.
Yönetici bir kişiyi değil bir ilkeyi belirliyor. Bu şekilde yazıyor. Yani burada evet demin bahsettiğiniz gibi sizin de tek başına yaşamak insana yetmez. İnsan topluluk içinde yaşar. Yusuf'un da bahsettiği gibi bu işte tanrısal yönetime en yakın yönetimdir anlayışı var. Fakat insan yine Yusuf'un bahsettiği gibi animal, sosyal ve politikum, yani hem siyasal hem de sosyal bir varlık. Sosyal bir hayvan da diyen var bunu, varlık da diyen var. Ama bir diğer
Ben hayvan çevirisinin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
daha mı doğru olduğunu düşünüyorsun? Burada evet bir yönetici gerekiyor ama bu yönetici bir ilke. Yani bir kişiden ziyade o kadar böyle monark yanlısı bir adam değil. Burada acaba demokrasiden mi bahsediyor diyorlar. Yani bu yönetimin kapsayıcı olması gerektiğini de anlatıyor çünkü siyasal felsefede. Mesela benim yararlandığım kaynakların örneğin Ullmann'a baktım ben. Ullmann evet diyor, o diyor şey yapıyor. Bir halk rejimine yaklaşıyor Thomas diyor.
Hı hı.
Ama bir uyarıyı da ekliyor burada. Diyor ki ama halktan kasıt tabii bunu biz mesela şeyden de bahsedeceğiz. Yani önümüzdeki programlarda da tartışırken düşünürleri yine aynı mesele söz konusu olacak. Burada halk rejimi dediği şey aslında soylular. Yani hani sokaktaki adam sokakları falan kastetmiyor o dönemdeki düşünürler. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Ya tabii ki yani oradaki senyor ve serf algısı var ya mesela şeydeki Orta Çağ'da hani ya serfler veya peasant şey, köylüler çok fazla bu olaya giremiyor ki dediğine bir ek olarak şunu söylemek istiyorum.
Zaten yaklaşım.
Mesela Augustin'de şeyi tartışmıştık yani bir topluluk, Hristiyanların olduğu bir topluluktan bahsetmiştik ya. Aquinas mesela burada ayrılıyor ve
Tema yani inanan Hristiyan, o dönem için inananlar Hristiyanlar.
ha Aynen.
Onların cemaati, onların kenti diyor.
Aquinas bunu geliştiriyor ve diyor ki Hristiyanlığı açıkça duymamış ve ona inanmayanlar itaat etmeye zorlanmamalıdır. Fakat inananlar Hristiyanlarca yaşamaya zorlanabilir diyor. Bu aslında biraz Hristiyan olmayan tebaaları da kapsayıcı bir anlayış. Yani tabii ki bu hoşgörü şüphesiz hani Aristo'nun Thomas Aquinas'ın üzerindeki etkisidir büyük ihtimalle diyebiliriz. Yani bu noktada çoğulcu yapıya yavaş yavaş geçiyor Avrupa.
Noktasal bir şekilde şu bilgiyi vermek istiyorum. Şimdi Thomas Aquinas diyor ki aynı Aristoteles'in bu politika kitabı var ya Aristoteles'in. Zaten bunların hepsi o dönemlerde okunan şeyler. Hani bu düşünürler bunları okuyorlar yani. Ve bunların üzerine yorumlar, şerhler yaparak devam ediyorlar. Şimdi Aristoteles'in politika yapıtını Norbekli William diye bir adam Latince'ye çeviriyor. O Latince çeviriyi ilk değerlendiren düşünür kim? Thomas Aquinas. Yani daha önce kimse değerlendirmemiş o çeviriyi. Bu bir yandan Thomas'ın, Akinolu Thomas'ın Aristo üzerinden siyaseti okumaya ilgili olduğunu gösteren bir şey. Şimdi burada demin konuştuğumuz gibi toplumsal siyasal hayvan meselesini, o zoon politikonu değerlendiriyor. Ama burada dikkat çekici bir şey var. Toplumsal ve siyasal diyor. Yani artık diyor ki o Aristo'nun döneminde, evet Aristoteles'in döneminde toplumsal şey, siyasal hayvan falan dediği meseleler vardı ama toplumsal ve siyasal, yani artık kamusal hani diyebileceğimiz artık ayrı ayrı değil Thomas'ın döneminde. Şimdi demin bahsettiğimiz çoğulculuğa gitme meselesine biraz daha siyaset özelinde indiğimizde Thomas şöyle bir ayrım yapıyor. Diyor ki siyasal disiplin, bu disiplina politika dedikleri, siyasal disiplin tarafından konulmuş yasalara uygun yönetim siyasal rejimdir. Şimdi böyle bir tanım yapıyor. Sonra da diyor ki siyasal rejim dediğimiz şey diyor bir kral rejimi vardır. Bunların hepsi Thomas'ın siyaseti nasıl anladığını gösteren yazıları aslında. Bir siyasal rejim vardır, bir de kral rejimi vardır. Kral rejimi bir kişinin uyguladığı otoritedir. Siyasal rejim ise otoriteyi uygulayan kişinin kısmen yönetici, kısmen de uyruk olmasını anlatır.
Evet.
Adam hop burada yönetici aynı zamanda uyruktur, tebaadır diyerek bu hani gökler üstü işte kralın tepede yer aldığı, işte bir tabakalaşmayı oluşturduğu şeyi tamamen eleştirmese de burada bir ayrım koyuyor. Bir diğer açıdan da otoriteyi uygulayan kişinin, bunu çok net belirtiyor. Politik disiplin o. Thomas diyor ki otoriteyi uygulayan kişinin güçlerini devletin yasalarıyla sınırlandırılmış olarak elde ettiği rejimdir diyor siyasal disiplin. Adam çok net bir şekilde yasayla sınırlandırılmış yönetici. Bunun tanımını yapmış aslında. Ya farkındasınız değil mi? Ondan sonraki çağlarda bütün siyasal düşünüşlerin önünü açan şey bu aslında.
Aynen öyle.
Ya tabii ki aslında burada şey var. Aristocu yaklaşımıyla beraber Hristiyanlığı sentezlemesi aslında bunun başlangıç noktası diyebiliriz ve şu noktada çok haklısın Cenk. Hani Sezar'ın hakkı Sezar'a, benim hakkım bana diyor ya İsa işte Matta
Özellikle laiklik için bunu söylerler daha sonra.
İşte laik devlet anlayışının aslında temelini, yani bir kilise alimi olmasına rağmen laik devlet anlayışının temelini bir şekilde atıyor ve dediğin gibi hani buradan Hobbes'a kadar gidecek olan süreçte veya belki de Hobbes'un önünü açıyor. Hani şey var.
Devlet her şeyi kapsayamaz ibaresiyle yani.
Hobbes'ta devlet her şeyi kapsayamaz mı?
Ya şöyle Hobbes'ta bile şey var. Halk istediği hani şey bu arbitrary ne derler keyfi rejimi gördüğü sürece isyan etme hakkı.
Ya aslında evet, yani yasayla sınırlandırılmışlık, yöneticinin siyasal iktidarın yasayla sınırlandırılması. İşte burada tam da ben Kürşat'a, çünkü hukuk formasyonu da alıyor şu anda bir yandan. Şunu sormak istiyorum, yani bu yasayla ilgili görüşleri nedir? Evet, yönetici yasayla sınırlandırılsın ama yasa nereden gelir?
Şöyle ki ilk etapta şundan bahsedeyim. Yani sizlerin de bahsini ettiği gibi ben siyaset felsefesi ve hukuka bakış açısını, Aquinas'ın hukuka bakış açısını ortak bir paydada alayım. Sizin de bahsettiğiniz gibi Aquinas Aristotelesçi bir anlayışla devleti bir hükümete ve yasalara sahip olan tam ve mükemmel bir topluluk olarak tanımlıyor. Ortak iyiyi hedefleyen hükümetle birlikte o topluluk insanların bir arada yaşamalarını sağlayacak olanaklara sahip. Bu da hukuka toplumsal açıdan çok temel bir görev düşürüyor aslında. Hükümet erkeni topluluğun amacı iyiliği ve mutluluğu kendisi için kullanmaktır. Doğru mu? Yönetici bunun yerine kendi çıkarları doğrultusunda hareket ederse bir tirana dönüşür diyor Aquinas.
Bu nedenle mi sınırlanmalıdır?
Aynen öyle. İşte bu noktada Akinalı Thomas eğer tiran diye bahsettiği bu kavram daha büyük kötülük yapmaması adına kamunun tirana göz yumabileceğinden bahsediyor. Dönemin şartlarına göre bunu değerlendirdiğinde daha ehil ve sakin bir cevap verebiliriz belki. Çünkü bu mezkür müdahalenin takdirini ve uygulamasını aslında kamuya bırakıyor Aquinas. Özel kişilerin ve bireysel özel kişilerin eylemlerine dayandırarak bunu yapmıyor.
Ama orada kastettiği kamu hani anladığım kadarıyla yine lordlar ve üst düzey hani yöneticiler.
Tabii tabii. Ya kamudan kasıt aslında genel.
Çünkü şey yani
Üst tarafı kastediyorlar o dönemde. Üst sınıfları.
peki Kürşat şey hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, zaten benim bahsettiğim de o.
Mesela bu Aquinas'a göre en iyi, en ideal yönetim şekli monarşidir.
Evet, hatta Principium kitabında da direkt böyle geçiyor.
Bunun hani geldiği nokta nedir? Hani neden böyle bir şey demiştir?
Yani şöyle bahsedebilirim bunu. Bu konu özelinde ifade ettiğim bütün kelamlar bir kenara dursun. Aslında Yusuf'un da söylediği gibi hasılı Aquinas'a göre en iyi yönetim biçimi monarşi. Bunu işte de rejimin Principium'da kendisi de bahsediyor. Laik ve dini iktidarların kaynağı Tanrı ona göre. Topluluğun dünyevi iyiliğini sağlamak aracı amacı, nihai amaç ise din adamlarının insanları tam mutluluğa erişmesini sağlamak aslında ihtiyaç duydukları düzeni ve barışı tesis etmek adına aslında bunu söylüyor kendisi de.
Monarşinin de bunun için en uygun yönetim şekli.
Yani monarşiye uygun diyor ama burada denetlemeyi de ortaya çıkarıyor.
Aynen.
Şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi adam özetle bir toplumsal kültürden bahsediyor. Tamam mı?
Hı hı.
Yani insan, yurttaş ve Hristiyan olarak üçlü bir ayrım yapıyor. İnsanı ayırır. Böyle bir mirası bırakıyor zaten kendisinden sonraya. Bunu ilk defa yapıyor. Yani benim mesela bunu bu şekilde değerlendiriyor düşünürler.
Hı hı.
Antikite'de de yoktu böyle bir ayrım.
Orta Çağ'da da yoktu.
Hı hı.
İlk defa Aquinas insanın insanlığı vardır. Siyasal bir toplumun üyesi olarak yurttaşlığı vardır. Ve de dini olarak da Hristiyandır. Aktivizme sokuyor aslında vatandaşı. Yani yurttaş var diyor.
Ya
Bir yandan da monarkın, hani monarşist diyoruz ya, yani monark
Evet.
hı hı.
olacak diyor ama monarkı da denetlenilmesi gerektiğini, yasayla sınırlandırılması gerektiğini söylüyor.
Ya şöyle mesela Anthony Black şöyle bir katkı yapıyor burada Thomas Aquinas'ın bu noktadaki önemi için.
Hı hı.
Avrupa'da insanın siyasal bir varlık olduğu düşüncesini kabul ettirmiş bir adamdır diyor. Hani o dönem hani insan bir sadece teba veya reara hani göründüğü için bir siyasal varlıktır bu diyor ve hani aslında hani yönetim erkine
Aynen, aynen. Zaten kralın kendisine de tebaa diyor farkındaysan.
ha aynen öyle.
Hem yöneticidir hem tebaadır diyor. Sen de eşitsin diyor.
Ha işte dediğim şey bu. Yani yönetim erkine insanı dahil ediyor. Aslında o divine power'lar falan hep gidiyor bir yerde hani yer yer.
Hı hı. Size şeyi söylemek istiyorum. Yani aslında bazı Principium kitabında da geçen bir kelamı var. Thomas işte hükümdarların kiliseye sadece dini meselelerde tabi olduğunu söylüyor. Burası yoruma çok açık bir konu. Yani siz de böyle düşünüyor musunuz? Sadece dini meselelerde aslında tabi olmasını istiyor.
Ya şöyle bu her tarafa çekilebilecek bir mevzu. Çünkü hani o dönem her şey değil bir mesele olabilir.
Aslında bir şey de var yani. Kent yaşamı çok değişmiş abi. Yani düşünsene Aquinas'ın dönemine gelene kadar 100 yıl içerisinde şey var o dönemde.
Ya bak
Nüfus artışı da var çok fazla. Ve bu nüfus kentlerde birleşiyor.
ya Aquinas'ın artısı bu zaten mesela. Şimdi eskiden hani bu kilisenin karşı çıktığı üç tane şey var tamam mı işte? Meziyet, ticaret, siyaset. Hani adamlar iyi olan her şeye karşılar. Hani Aquinas'ın döneminde ticaret arttığı için artık hani mecburiyetten bu fikirler ortaya çıkıyor bir yerde de.
Yani kent kültürünün getirdiği değil mi? Kent kültürünün getirdiği şekliyle hem sekülerite artıyor.
Aynen.
Sekülerlik o dönemde çok yaygınlaşıyor. Hem senin dediğin gibi yani bu farklı kültürlerle alışveriş yapma, ticaret yapma meselesi çıkıyor.
Hı hı.
Aslında Aquinas bu şartların da, bu şartların, şeraitin de bir sonucu olarak ortaya çıkmış bir düşünür.
Benim bunu sormaktaki temel amacım, bu sınırlandırmayı konuşmuştuk biz. Aslında şunu söyleyebilir miyiz yani? Thomas Aquinas'ın kendisi papalığı bir istisna tutuyor.
Ne gibi?
Evet.
Yani çünkü dini meselelerde dini güçlere, sivil meselelerde laik güçlere itaat anlayışının esası bu aslında.
Evet. Ya biraz önce
Tamam, papayı hangi konuda istisna tutuyor?
Yani bu da az önce söylediğim meseleler aslında. Dini meseleler dini güçlere gitsin diyor. Sivil meselelerde de laik güçler asıl güç olsun ki buradaki itaat anlayışını da iyi kavrasın halk diyor.
Ayrımı yapıyor çok net bir şekilde.
Evet, çok net bir şekilde ayrım yapılıyor aslında. Tabii bu bahsettiğim hususların yanında bir de hukuksal bağlamda Aquinas'ı incelemek gerekiyor. Bu konu hakkında